Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bugünkü dersimiz bakteriler alemi, yani alemlere geçiş yapıyoruz. Bakteriler, arkeler, protistler, mantarlar, bitkiler, hayvanlar alemi konularımız olacak. En sonda virüsleri anlatıp bu ünitemizi de bitirmiş olacağız. Başlayalım bakalım. Günümüzde canlılar tabii ki sistematik karakterlerine göre 6 tane aleme ayrılıyorlar. Çok söylüyorum biliyorsunuz, bu kısmın üstünde çok duruyorum. Hücresel yapı bakımından canlıları ikiye ayırıyoruz. Bir prokaryot hücre yapısına sahip canlılarımız, bir de ökaryot hücre yapısına sahip canlılarımız vardı. Prokaryot ne demekti? Bunlara baktığımız zaman tabii ki bir DNA'ları bulunuyordu. Çift zincirli halkasal yapıdaydı. Ökaryotlarda da DNA vardı. Çift zincirli fakat iki ucu birbiriyle birleşik değildi. Helix şeklinde oluyordu. RNA da ikisinde bulunuyordu. Ribozom organeli de yine prokaryot ve ökaryotlarda ortak olarak bulunuyordu. Hücre zarı ve sitoplazmanın da ortak olduğunu söyleyebiliriz. Ökaryotların prokaryotlardan farkı, ökaryotlarda DNA'nın etrafı bir zarla çevriliydi. Ökaryotlara çekirdekli hücreler ismini verebiliyorduk. Endoplazmik retikulum gibi, Golgi gibi, koful gibi, mitokondri gibi zarlı organeller ökaryotlarda bulunabilirken prokaryotlarda başka hiçbir şey bulunmuyordu gençler. Bakteriler ve arkeler alemindeki canlılar prokaryot, protist, bitki, mantar ve hayvanlar alemindeki canlılar ise ökaryot hücre yapısına sahipti. Devam edelim, bakterilerle şöyle bir başlamış olalım. Öncelikli olarak ne dedik? Bakteriler prokaryot hücre yapısına sahip canlılardır dedik. Bakteriler alemindeki canlıların tamamı da tek hücreli. Haliyle bizim bunları gözümüzle görebilmemiz mümkün değil. Bunlar mikroskobik yapıda olan canlılardır. Zarla çevrili çekirdekleri ve zarlı organelleri yok. Sadece ribozom organeline sahipler. Ribozom da zaten zarsız bir organeldi. Protein sentezinin gerçekleştiği organelde unutmuyorsunuz. Bakterilere baktığımız zaman çok geniş bir alemden bahsediyoruz. Gözümüzle göremiyoruz tamam, ama çeşitliliğin aşırı derecede fazla olduğu bir alemden bahsediyoruz. Haliyle bazı türleri faydalı, bazı türleri zararlıdır diyebiliriz. Fayda ve zararla neyi kastediyorum? Bakterilerin bazıları hastalıklara yol açıyor. Hastalık Yapan bakteriler haliyle bizim için zararlı bakteriler olacak. Ama deterjan endüstrisinde, gıda sanayisinde, tekstilde birçok alanda da bakterileri kullanabiliyoruz. İlaç elde edebilmek için kozmetikte, eczacılıkta, tıpta kullanıyoruz. Onlar da bizim için tabii ki faydalı bakteriler kategorilerine girmiş oluyor. Bakterilerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz gençler. Sorular genel olarak bu kalıplar üzerinden gelecek. Prokaryot olduklarını, tek hücreli olduklarını söyledik. Daha önce bunların depo karbonhidratlarını da aslında söyledik. Ne dedik polisakkaritleri anlatırken? Bakteriler, arkeler, mantarlar ve hayvanlar alemindeki canlıların depo polisakkariti glikojendir. Yani glikozun fazlasını glikojene çevirerek depoluyorlar. Dünyada birey sayısı en fazla olan canlı grubundan da bakteriler dediğimizde bahsetmiş oluyoruz. Baktım yine genellikle hücre zarının dış kısmında protein ile polisakkarit içeren peptidoglikan yapılı bir hücre duvarı vardır deyip yıldız atıyorum. Burada durdum. Bununla ilgili çok fazla derecede yorum yazıyorsunuz. Gençler, bakterilerin tamamının hücre duvarı var mı yok mu diyorsunuz. Bir arkadaşınıza çok uzun bir cevap yazmıştım. Daha önce söyledim mi hatırlamıyorum. Bunun sebebi şu. Milli Eğitim'in bir yayınında bakterilerde hücre duvarı bulunur, peptidoglikan yapılıdır diyor. Haliyle bakterilerin tamamında peptidoglikan yapılı hücre duvarı varmışa bakıyor cümle ama yeni yapılan çalışmalar ve Milli Eğitim'in diğer kitaplarında genellikle kelimesi kullanıldı. Ya, duvar bulundurmayan bakteri türleri var gençler ama çok az bir kısmı oluşturuyorlar. O yüzden genellikle kelimesiyle kullanmamız gerekiyor. Genellikle bakterilerin hücre duvarı oluyor. Olanlarda da peptidoglikan yapılı hücre duvarı vardır. Bazı türlerinde hücre duvarının üzerinde kapsül adını verdiğimiz koruyucu bir tabaka bulunacak. Hatta şöyle de bir şey çizmek istiyorum size, aklınızda daha fazla kalsın, gözünüzün önünde canlanabilsin diye. Şimdi bakterileri düşündüğümüz zaman bir kere tamamında hücre zarı dediğimiz kısım var. Tamamında DNA dediğimiz kısım, tamamında ribozom, RNA, tamamında da ribozom var. Çok büyük bir kısmında hücre zarının dışında ne varmış? Peptidoglikan yapılı hücre duvarı var. Hemen peptidoglikan yapılı hücre duvarını yazmış olayım. Sonra bazılarında hücre duvarının en dış kısmında kapsül adını verdiğimiz koruyucu bir katman daha var.
Genellikle hastalık yapan bakterilerde kapsül bulunuyor gençler. Hastalık yapan bakterilere de patojen bakteriler ismini veriyoruz. Hastalık yapan bakterilerle mücadele etmek daha zor. Neden? Senin onu öldürebilmek için kapsülünü, zarını, duvarını hepsini parçalaman gerekiyor. Sitoplazmasında birkaç bin gen taşıyabilen halkasal bir DNA'sı var. Çift zincirli, iki ucu birbirine birleşik. Hücresel DNA dışında bazı bakterilerin sitoplazmasında küçük ve halkasal yapıda plazmit adını verdiğimiz DNA parçaları da bulunuyor. Bu bizim için önemli. Diğer konularda da karşımıza çıkacak çünkü. Hemen plazmiti de yazayım. Şimdi bizim DNA'mızla bakterinin DNA'sını kıyas yapacak olursak tabii ki bakterinin DNA'sı çok daha basit yapılı. Teknoloji çok gelişti, biyoteknolojik çalışmalar yapıyoruz, teknolojinin en üst düzeyine vardık diyoruz ama bakterinin DNA'sı bile aslında yaptığımız çalışmalarda çok kompleks bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Genellikle çalışmalar yaparken de küçük DNA parçalarını kullanmayı tercih ediyoruz. Yani plazmit dediğimiz parçaları kullanıyoruz. O yüzden konularda çok sık karşımıza çıkacak. Bakterilerde bulunan küçük DNA parçalarına plazmit adı verilirmiş. Turuncuyla çizdiklerim her bakteride yok. Siyahla çizdiklerim tüm bakterilerde var. Turuncuyla çizdiklerim ise bazı bakterilerde var, bazı bakterilerde yok gençler. Plazmitler antibiyotiklere ve kimyasal maddelere karşı direnç kazandıran genler taşıyorlar. Hatta bakterileri anlatırken birkaç tane özel durumdan bahsedeceğim. Bazen bakterilerin birbirine gen aktarımı, aslında plazmit aktarımı söz konusu olabiliyor. Diyelim ki plazmitin de bilmem ne antibiyotine karşı direnç geni var. Bu bulundurduğu direnç genini konjugasyon dediğimiz olayla diğer bakteriye aktarabiliyor. Bakteri de diğeri de tabii ki antibiyotiğe karşı direnç kazanmış oluyor. Bakteriler pasif veya aktif şekilde hareket edebilir. Tüm canlılar hareket ettiği için bakteriler de tabii ki hareket edecek. Aktif olarak yer değiştirme hareketi yapanlarda bu yer değiştirmeyi sağlayan kamçı adını verdiğimiz uzantıları bulunacak. Hemen kamçıyı da şöyle bir yazmış olayım. Bakterilerde hücrelerin birbirine tutunmasını ve haberleşmesini ve gen aktarımını sağlayan hücre zarından dışarıya doğru uzanmış şöyle uzantılar da var. Bu uzantılara da pilus adı veriliyor. Mesela hemen şöyle bir tane uzantı çizmiş olayım. Bu piluslar ne işe yarıyormuş? Bazen bulunduğu ortama tutunmasını sağlıyor. Bakteriler birbirine tutunacaksa yine piluslar bu işlerde görev yapıyor.
Bakterileri sınıflandırmada çok fazla derecede kriter kullanılıyor. Uzun uzun konuşalımla kastettiğim şu gençler. Çok fazla derecede birey sayısına sahip gruptan bahsettik ya. Çok fazla derecede çeşitlilik olsun diye de bunları gruplandırmada farklı yöntemlere gitmişler. Birincisi, artık sorularda çok fazla karşınıza çıkmaz ama soru bankasında görürseniz bakterileri şekillerine göre gruplandırabiliyorlar. Yuvarlak şekilli, çubuk şekilli, virgül şekli, spiral şekilli bakteriler diye bakterileri gruplandırabiliyorlar. Daha sonra boyanmalarına göre gruplandırma dediğimiz bir gruplandırma da var. Bakterileri boyadığımız boyanın adı da gram boyası denilen bir boyadır gençler. Gram boyasını bakterinin üstüne döküyorlar. Gram boyasını bakteri yapısına kattıysa, mor renkli olduysa gram pozitif bakteriler diyorlar. Eğer mor rengi yapısına katamıyorsa, uçuk pembe bir renk alıyorsa gram negatif bakteriler diyorlar. Bir tane antibiyotin reçetesini açarsanız mesela orada diyor ki Streptococcus aureus bakterilerinin gram pozitif suşlarına şöyle etki etmiş, gram negatif suşları ile ilgili hala çalışma yapılmaktadır falan diyor. Yani eczacılıkta bu boyanmaları aslında kullanılan bir kriterdir. Sorularda bizim en çok karşımıza çıkacak olan beslenme ve solunum diğer konularla da bağlantılı olarak gidecek. Bakıyorum hücre şekline göre yuvarlak, çubuk, virgül, spiral gibi, solunum ve beslenme tipine göre, kimyasal boyalarla boyanıp boyanmamasına göre, hastalık yapıp yapmamasına göre gruplandırılabiliyor. Zararlı bakteriler, yararlı bakteriler gibi. Bakterilerde beslenme dediğimiz zaman da çok büyük bir gruptan bahsediyoruz. Doğada görülen her beslenme şekli de bunlarda görülüyor gençler. Kendi besini kendi üretebilen bakterilerimiz var. Ototrof bakterilerdir. Tabii ki üretici bakterilerden bahsediyoruz. Bir de heterotrof, besinini dışarıdan hazır olarak alan bakterilerimiz var. Onlar da tüketici dediğimiz grup olacak. Ototrof olmak ne demek? Aslında inorganik maddelerden organik madde sentezleyebilen canlılara üretici ototrof ismini veriyoruz. İnorganikten organik madde sentezini yaparken güneş ışığını kullananlara fotoototrof, kimyasal enerjiyi kullananlara ise kemoototrof ismini veriyoruz. Bakterilerin fotosentez yapanları da var, kemosentez yapanları da var. Her piyasadaki soru bankasına yazıyorum. Yeni keşfedilen bir bakteri türünün fotosentez yapabildiği ya da işte güneş ışığı varlığında besin sentezleyebildiği gözlenmiştir. Bu bakteride aşağıda verilen organellerden hangisi bulunmaktadır? Şıklara da kloroplastı koyarım. Sen yukarıda bakıyorsun, fotosentez yapan bir bakteri, kloroplast bulunur deyip işaretliyorsun.
Bu bakteriler prokaryottur. Prokaryot adamda çift zarlı kloroplast organelinin ne işi var? Veya yazıyorum, oksijenli solunum yapan bir bakteride, oksijenli solunum yapan bakteride mitokondrinin ne işi var? Bunlarda özel yapılar bulunur. Fotosentezin olmazsa olmazı kloroplast organeli mi? Hayır. Fotosentezin olmazsa olmazı klorofil pigmentidir. Fotosentez yapan bakterilerin sitoplazmasında klorofil pigmenti bulunur. Bunlar sitoplazmalarında bulunan klorofil pigmenti sayesinde fotosentez yapacaklar. Kemototroflara da gelecek olursak onlar da kimyasal enerjiyi kullanarak besin sentezliyorlar. Ya burada da canlı yaşamaz, üretici canlı orada olamaz ki dediğimiz alanlarda mesela mağaranın çok derin noktası, okyanusun bilmem kaç kilometre derinliği. Burada üretici yok ki besin zinciri oluşsun, canlı var olsun diyoruz. Ama bir bakıyorsun kemosentez yapan canlı var. O üretici olduğu için zincir oluşabiliyor gençler. Heterotroflar da besinlerini doğadan hazır olarak alan canlılardı. Baktığımız zaman bizim parazit diye gruplandırdığımız bakteriler var. Hastalık yapan bakteriler parazitlere örnektir. Ne yapıyor? Senin hücrenin içerisine yerleşiyor. Sayısını arttırıyor, besinini kullanıyor. Haliyle o bu yaşamdan olumlu yönde etkilenirken ben olumsuz yönde etkileniyorum, hastalanıyorum. Parazit bakterilerimiz var. Ayrıştırıcı bakterilerimiz var ve çok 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 ekosistem için önemlidir ayrıştırıcı canlılar. Çünkü bunlar ne yapıyorlar? Organik maddeleri inorganiğe çeviriyorlar. Yani ototrofların tersi işi gerçekleştiriyorlar. Ekosistemlerin devamlılığı için tabii ki organik maddeler inorganiğe dönüştürülmeli. Ayrıştırıcı, saprofit, çürükçül canlılar tarafından. Üçü de aynı kelime. Bunlardan bir çeşidi de bakterilerdir. Sonra bakterileri solunumlarına göre de gruplandırabiliyoruz. Oksijenli solunum yapan bakteriler var. Oksijensiz solunum yapan bakteriler var. Fermantasyon yapan bakterilerimiz de var. Hatta bazen iki tanesini aynı anda yapan da olabiliyor. Onlara da fakültatif bakteriler ismi veriliyor. Soru bankalarında karşınıza çıkarsa aerobik ya da aerob solunum demek oksijenli solunum demektir. Anaerob dediğimiz şey ise oksijensiz solunum anlamına gelir gençler. Fakültatif yaşam dediği zaman da aslında ikisini birden yapabilen canlılardan bahsediyoruz. Mesela sana şöyle bir tüp verdi, tüpün üstüne de pamuk koymuş, bakterileri bırakmış. Bakterilerin tamamı tüpün dibinde çöküş gerçekleştirmiş. O zaman bu bakteriler nasıl solunum yapıyor? Oksijensiz. Ya da tüpe pamuğu koydu, çoğunluk geldi, bu yukarı tarafta çoğaldılar. Demek ki bunlar oksijenli solunum yapıyorlar. Eğer şöyle olsaydı nasıl olurdu? Dipte çok fazla derecede bakteri var ama şuralarda da bir iki tane gözlemleyebiliyorum. Aslında bunlar oksijensiz solunum yapıyor.
Geçici olarak da oksijenli solunum yapabiliyorlar. Aslında yapmak istediği oksijensiz solunum, zorda kalırsa oksijenli de yapabiliyor. Veya tam tersini düşüneceksin. Şurada aşırı bir yığılma var. Şurada da bir iki tane var. Bu ne yapıyordur? Oksijenli solunum yapıyordur. Sıkıştığında oksijensizi de yapabiliyor. Ama birinci tercihi oksijenli solunum yapmaktadır gençler. Oksijenli solunum ve fotosentez yapanlarda ETS elemanları ve gerekli enzimler de tabii ki hücre zarında bulunacak. Hani oksijenli solunum yapanlarda mitokondri olmaz dedim ya. Bunlarda mitokondri yok. Hücre zarı kıvrımlarından şöyle tırtık tırtık oluşmuş bir yapı var. Oksijenli solunum yapanlarda hücre zarı kıvrımlar oluşturarak mezozomu meydana getiriyor. Mezozomda da elektron taşıma sistemi elemanları yer alıyor. Bir tane soru çözelim. Fotosentez yaptığı bilinen bir bakteri türü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sitoplazmasında klorofil pigmenti bulunur. Fotosentez yapan bakteriden bahsediyorsak tabii ki sitoplazmasında klorofil pigmenti bulunacak. Çift zarlı kloroplast organeline sahiptir. Hadi oradan çift zarlıyı da üstüne basa basa yazmışız. Kloroplast organelinin bakteride ne işi var? İnorganik maddelerden organik madde sentezi yapmak ototrof anlamına gelir zaten. Hangileri doğrudur dediği zaman da cevabımız 1 ve 3 şeklinde oldu. Bakterilere baktığımız zaman mikroskobik canlılar olduğundan bahsettik. Aslında bunların şekillerinden de bahsettim. Küre, yuvarlaklarımız var, çomak şeklinde, virgül şeklinde, spiral şeklinde olanlarımız da var. Baktığımız zaman baktericiğimiz tek hücreli bir canlı değil mi? Tek hücreli bir canlı olduğuna göre ne yaptığı zaman üremiş olur? Aslında ikiye bölündüğü zaman birey sayısını arttırmış, üremiş olur. Bakterilerde de tabii ki ikiye bölünme gerçekleşerek üreme söz konusu olacak. Bakterimiz önce DNA'sını eşleyecek. DNA'sını eşledikten sonra sitoplazma bölünmesini gerçekleştirecek. Birey sayısı 2 katına çıktı. Kesinlikle mutasyon gibi bir durum söz konusu değilse genetik çeşitlilikten bahsedemeyiz. Bu bir eşeysiz üreme yöntemidir. Normal şartlar altında ben şurayı bakteriyi bıraktım. Yemeği verdim, besini verdim, tüm koşulları olumlu tuttum. 20 dakikada bir bölünüyor, 20 dakikada bir bölünüyor. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 diye gidiyor. Buraya bakteriyi bırakıp ertesi gün buraya geldiğim zaman ortamın bakteriden görünmeyecek halde olması gerekiyordu.
20 dakikada bir tüm şartlar uygunsa bölünürler diyoruz ama ekosistemlerde işler o şekilde yürümez gençler. Ben buraya bakteriyi bırakırım, 2, 4, 8, 16, 32 olur. Bir süre sonra yemek bulamaz. Birey sayısı azalır. Yaşam alanı için sıkıntı çıkar. Ortam şartları olumsuzlaşır. Sınırsız büyüme, sınırsız sayı artışı diyeyim, büyüme demeyeyim. Sınırsız sayı artışı söz konusu olamıyor bunlar da. Birkaç tane özel durumdan bahsedeceğim. Bu özel durumlardan birincisi aslında endospor oluşturma dediğimiz durumdur gençler. En başta yıldız, yıldız, yıldız. Endospor oluşturmanın üremeyle hiçbir alakası yok. Üreme demek birey sayısında artış demektir. Endospor oluşturmada birey sayısında artış meydana gelemiyor. Bakteriler olumsuz koşullar oluştuğunda kendini korumak için endospor oluşturuyorlar. Endospor dediğimiz şey de çevresel değişimlere oldukça dayanıklı olup uzun süre bu şekilde kalabildikleri yapıdır. Ne yapıyor? Şurada baktericiğimiz vardı. DNA'sı şöyle vardı. Halkasal bir DNA'sı. Diyelim ki besin bulunmuyor. Hava şartları değişti. Ortam çok asidikleşti, çok bazikleşti. DNA'sını eşleyip etrafına sert bir kılıf örüyor. Bu zor şartlar altında bakteri zarar görüp parçalansa bile DNA'sını metabolizma hızını minimuma indirerek saklamış oldu. Ortam şartları tekrardan eski haline döndüğünde, elverişli haline döndüğünde hayatına devam edebiliyor. Ortam şartları uygun hale geldiğinde endospor durumundan çıkıyor. Endospor üremeyi sağlamaz. Birey sayısında artış yok. Bak şuradan başlayalım. Şimdi hücre zarı ve hücre duvarını göstermişiz. DNA'sını eşledi. DNA'sını eşledikten sonra etrafına sert bir kılıf ördü. Ne oldu? Zor şartlardan hücre zarı, hücre duvarı hepsi parçalandı. Kendisi endospor halinde DNA'sını koruyor. Metabolizma hızı neredeyse sıfıra indi. Daha sonra şartlar uygunlaşınca bakteri tekrardan eski haline geliyor. Yani zor şartlar altında yaşamasını sağlayan bir adaptasyondur endospor oluşturmak dediğimiz şey. Konjugasyon ne? Konjugasyon ise bakterilerde gerçekleşen gen transferinden bahsediyoruz. Şimdicik olay nasıl gerçekleşiyor? Şurada benim baktericiğim vardı. Kendisinin bir DNA'sı, bir de plazmit adını verdiğimiz halkasal parçası vardı. Şurada da bir tane bakterimiz var. Bunun da DNA'sı var ama plazmiti yok. Plazmit taşıyana F artı dedim, plazmit taşımayana F eksi dedim. Ne yapıyorlar?
Bu bakteri öldürücü ilaçlara antibiyotik denir. Birazdan açacağım. Bunda plazmit olduğu için bu A antibiyotiğinden etkilenmiyor. Hayatına devam ediyor. Bu bakteriye A antibiyotiğini verdiğinde bu ölüyordu. Ne yaptım? Bu iki bakteri pillusları var diye birbirlerine tutunmalarını sağlayan pilluslarıyla birbirlerine tutunuyorlar. Aralarında sitoplazmik bir köprü oluşturuyorlar. İkisinin de zaten DNA'sı vardı. Bu plazmitini eşliyor. Eşlediği plazmitini hop bu tarafa gönderiyor. Sonra aradaki sitoplazmik köprü kaldırılıyor. Bunun zaten F artıydı, DNA ve plazmiti vardı. Bu F eksiydi, DNA'sı vardı, plazmiti yoktu. Eşleneni aldı, haliyle F artı durumuna geçti. Yani bakterilerdeki konjugasyon olayı genetik çeşitlilik sağladı. Olmayan bir gen bu tarafa geçiş yapmış oldu. Kaç bakteri başladılar? 2. Kaç bakteri bitirdiler? 2. Birey sayısında artış söz konusu olmadı. Buna eşeyli üreme diyemeyiz. Genetik çeşitliliğin sağlanmasına yardımcı olan bir olay deriz gençler. Yine yorumlara yazacağınız için şimdiden söyleyeyim. Bakterilerde konjugasyon dediğimiz bir olay var. Bir de protist aleminde paramesyum konjugasyon yapabiliyor. İkisinde de konjugasyon olayının üremeyle bir bağlantısı yok. Şurada gösterelim tekrardan DNA'larımız var. Plazmit bulunana F artı dedik. Bunlar pilusları sayesinde birbirlerine tutundular. Aralarında sitoplazmik bir köprü oluştu. Eşlediği plazmitini hop bu tarafa gönderdi. Bu A antibiyotiğinden etkilenmiyor. Hayatına devam ediyordu. Bu ölüyordu. Son durumda antibiyotik direnci kazanmış oldu. Konjugasyonda birey sayısı artmaz. Konjugasyon tür içi genetik çeşitliliği sağlar. Kesinlikle üremeyle herhangi bir alakası yoktur diyeyim gençler. Buradan da hemen bir tane daha soru çözeyim. Aynı türe ait iki bakteri arasında gerçekleşen konjugasyon olayı sırasında olaylarından hangileri gözlenmez? Plazmit eşlenmesi olacak, eşlediği parçayı diğerine veriyor. O zaman bunu kabul ettim. Çift yönlü plazmit aktarımı yok. Birinden diğerine geçiş söz konusu oluyor. Sitoplazmik bir köprü kurulması tabii ki söz konusu olacak. Pilluslarıyla birbirlerine tutunmuş olacaklar. Bir bakteri türünde olaylarından hangileri birey sayısında artışa neden olur? İkiye bölünme. Bu kadar. Konjugasyon üreme değil ki, ikiye bölünme birey sayısını arttırır. Endospor oluşturmayla üremenin hiçbir alakası yok. Yalnız 2 dedik, yapıştırıp geçtik. Biraz bakterilerin biyolojik ve ekonomik öneminden de bahsedip bakterileri bitirmiş olayım gençler. Fotosentez yapan bazı bakteriler atmosfere oksijen gazı veriyorlar. O zaman atmosferdeki oksijen oranının, karbondioksit oranının dengelenmesine bunlar görev yapıyor.
Bazı bakteriler atmosferde bulunan serbest azot gazının ve karbondioksitin organik bileşiklerin yapısına katılmasını da sağlamış oluyor. Bazı bakteriler organik atıkları inorganik bileşiklerine ayrıştırarak madde döngüsüne girmesinde etkilidir diyor. Yani ayrıştırıcılardan bahsediyoruz aslında. Doğal ve sentetik atıkların yok edilmesine, çevre kirliliğine karşı mücadelede bakteriler kullanılabiliyor. Günümüzde biyoteknolojik çalışmalar sayesinde üretilemeyen hormonlar sentez ettirilebiliyor, ilaçlar yapılabiliyor. Bunlar genellikle bakterilerden elde ediliyor. Mesela insülin hormonu şeker hastalarının sentezleyemediği bir hormondur. Eskiden böyle hayvanlardan mayvanlardan elde ederlermiş. Çok uzun süreçlerden bahsediyoruz. Hem zaman hem ekonomik açıdan. Ama günümüzde bakteriler kullanılarak, gen aktarımı yapılarak bakterilerden insülin hormonu elde edilebiliyor. Bu da insülin hormonunun daha ulaşılabilir, daha ekonomik bir hale gelmesi anlamına geliyor. Bazı otobur canlıların sindirim sistemindeki bakteriler selülozun sindirimine yardımcı oluyor. Normal şartlarda ne anlatmıştım? Hayvanlar alemindeki canlılarda selüloz sindirici enzimler yok. Otçul beslenme özelliğine sahip memeli hayvanların sindirim sisteminde selüloz sindirici bakteriler var. Bu bakteriler selülozu sindirerek onların glikozdan faydalanmasını sağlıyor. Otçul memeli de ona yemek verdi, ev verdi. Karşılıklı yarar ilişkisi. Benim kalın bağırsağımda bir şey üretiyordum, oradan aklınızda kalacaktı. Kalın bağırsağımda B ve K vitamini üreten bakteriler var. Onlar bana B ve K vitamini ürettiği için ben mutluyum. Ben de onlara ev ve yemek verdim. Onlar mutlu. Karşılıklı mutualist yarar ilişkisi söz konusuydu. Keza gıda sanayisinde de bakterilerden aşırı derecede yararlanıyoruz. Mesela sütten yoğurt yapılmasında laktik asit fermentasyonu yapan bakteriler görev yapıyor. Sütün peynire dönüşmesinde ya da üzümden sirke yapılmasında bakterilerin yaptığı fermantasyon tepkimeleri görev yapar. Sirke, etil alkol, turşu, yoğurt, peynir üretiminde bakterilerin yaptığı tepkimeler kullanılıyor. Bilinen en güçlü nörotoksin olan botulinum bir bakteriden elde ediliyor. Bu madde sinir ile kas arasındaki iletişimi durduruyor. Yüzdeki kırışıkların önlenmesinde, şaşılık, migren ve aşırı terlemenin tedavisinde kullanılıyor. Yani aslında botoks tekniğinden bahsediyoruz. Botoks daha önce üniversite sınavında sorusu geldi ama biraz daha AYT mantığında söyleyeyim gençler. Normal şartlarda benim kaslarıma emir vermem, kaslarımı hareket ettirmem lazım. Belli bir yaşın üzerine geldiğimiz zaman da kaslarımızı hareket ettirdiğimiz zaman bu kasların hareketine bağlı olarak kırışıklıklar meydana geliyor. Bu bakterilerden vesaire canlılardan elde edilen bazı zehirler kullanılarak, toksik maddeler kullanılarak buradaki sinirlerin felç edilmesi söz konusu oluyor. Bilinçli isteyerek yaptığımız bir felçten bahsediyoruz. Ben burayı felç edersem kasa gidip emir veremez. Kasa emir vermediği için burası kırışamaz. Mantık bundan kaynaklanıyor. Günümüzde Eskiden fiziksel savaş vardı. Kılıçla fiziksel olarak savaş yapılıyordu. Sonra kimyasal savaşlar yapıldı. Şimdi günümüzde savaş denilince en çok korkulan yöntemlerden bir tanesi biyolojik savaşlar. Yani bir ülkeye biyolojik bir silah gönderilmesinden bahsediyoruz. Bakterileri kesinlikle biyolojik silah üretiminde virüsleri, bakterileri kesinlikle kullanmamamız gerekiyor. Günümüzde kullanan varsa da tabii ki itiraf etmiyor gençler. Buradan da yine bir tane soruya bakayım. Bazı bakteri türlerinde yaşadığı ortam koşulları yaşaması için uygun olan şartların dışına çıktığında dıt dıt görülür diyor. Eğer şartlar uygun değilse, bu da şartların uygun bir hale gelmesini bekleyecekse ne oluşturuyordu? Endospor oluşturuyordu gençler, olumsuz şartları atlatabilmek için. Hemen buradan da sen çöze geldik. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.